herkese salam dostlar Bugün ben size böyle bir oyun göstereceğim bunu örgü edeceğim böyle böyle taşlar var e, oynayanda göreceksiniz karşımda Hazret kardeşim var onun kanalına da abone olmayı unutmayın her Haz Resul hazreti bir dostlar indi e, kesen seferki domino domino'daki e, daşlar kimi 4 e, daş ya da götürebilirsiniz 5 daş götürebilirsiniz vergi yoktur yüreğinizde ne kadar daş istiyorsa o kadar götürebilirsiniz 3 2 burada 4 Dostlar bu da damla kümüdür. Bəli dostlar, üstünde rəqamlar heyvanlardan görebilirsiniz. Bakın onun e, belə təmir formasını da çektim. İndi çektik dostlar. Bəli. 3, 4. Dostlar belə. Sen niye 5 taş aldın? Neyse taş aldım. 7. Yaxşı. başlayacam. Mən başlayıram. Qoşumlar. Başla. Bir dəqiqə düzürəm. Tüz Bəli. Ha, biraz arxaya elə daşları. Oyna əzrət. M. Hmm. Onu qoydum. sana koyuram. Dostlar bakın üstünde üstünde 6 yazılıbdı. 3 yazılıbdı. Belə 2 də yazılıb. Bunları heyvanla, heyvanlar kimi qoya bilirsiniz. Həzrət oyna. Oyn oynadım. Bunu qoymuşam. Bəli. Şimdi belə. Bunu böyle koyalım. Ben de her sektör oyna. Hmm. Bunu da ben böyle koydum. Bunu da ben böyle koydum. Ben de böyle. Ne oldu? Koydum. Oydu, çıkmadı. Bu da çıkmadı. Dostlar inşallah file koymaz. Çünkü aklınızı taş filli e, buna koyar. Buna koymaz. Ayda kazandım. Bəli yani, dostlar, Unuttum. Belə, belə idi. İndi təmir formasına keçə bilərik.